Fikir Turu'nun iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihli Suriye'deki gelişmeleri dört anahtar kelimeyle anlamak, seçim, diyalog, göç, protesto başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Serhat Erkmen, seslendiren Nalan Güreş Demirel. Son bir ay içinde Suriye meselesi üst üste iki kez gündeme geldi. Önce P Y D'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda yapmaya çalıştığı seçim birkaç hafta sonra Türkiye ile Suriye arasında bir süredir askıya alınan diyaloğun yeniden başlayabileceği sinyali. Ayrıca bu yazının yazıldığı süreçte Türkiye'deki Suriyelilerin geri dönüşe ilişkin ciddi adımlar atılırken Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'ye yönelik kapsamlı ve yoğun şiddet içerikli olaylar çıkmıştı. Özetle Suriye geçen yaz olduğu gibi bu senede gündemde kendisine yer bulacağı benziyor. Ne oluyor, neden oluyor? Bütün detayları anlatıp sizi yormayacağım. Çok gerekirse bu yazının içinde geçen dört başlığın detaylı kronolojisini içeren analizler yazabilirim. Fakat bu yazı daha özet ve olanı biteni kısaca anlamaya ve anlatmaya yönelik. En bilinen olguyla başlayalım. Suriye'nin içten içe kaynadığı ve uzun süre sessiz kalmayacağı biliniyordu. O halde akla şu sorular geliyor. Neden bu gelişmeler yaşanıyor ve niçin son bir ayda olaylar hızlandı? Aslında her iki sorunun bir ana yanıtı var. Suriye konusunda tüm aktörler A B D'nin olası çekilmesinin neden olabileceği stratejik dönüşüme hazırlanıyor. iki bin yirmi üç yılının sonlarında A B D'nin Irak'tan çekilmesine ilişkin Iraklı makamların yoğun talebi ve A B D'de başkanlık seçimlerinden Donald Trump'ın galip çıkacağı beklentisi bir dizi stratejik beklenti oluşturdu. Doğru mu yanlış mı bilemem. Ancak Trump'ın söylemlerine bakıldığında Ukrayna'daki çatışmanın sona erdirilmesi ve Orta Doğu'da daha fazla A B D askerinin kalmaması Suriye ile ilgilenen kişiler için dikkat çekici. Bu iki faktörün Rusya'yı daha güçlü bir biçimde Suriye sahasına çekeceği düşünülüyor. Muhtemelen biliyorsunuzdur. Ukrayna Savaşı başladığından bu yana Rusya'nın Suriye'deki askeri varlığı epey azaldı. Yakın gelecekte Rusya'nın dönüşü dengeleri değiştirecek bir faktör olarak kabul ediliyor. A B D'nin ilgisinin azalmasıyla Rusya'nın geri dönüşünün birleşmesinin Suriye'de ciddi değişikliklere neden olabileceği beklentisi gittikçe güçlenirken bölgedeki diğer gelişmeler de olan biten üzerinde etkiye neden oluyor. Örneğin Suriye'nin Arap Birliği'ne katılması küçümsenmemesi gereken bir faktör. Arap dünyasında kabul görmeye başlayan Suriye hükümeti geçen yıldan bu yana uluslararası alandaki konumunu sağlamlaştırma konusunda önemli aşamalar kaydetti. Bu türden bir yakın gelecek vizyonu Türkiye'yi, Rusya'yı, Suriye hükümetini, İran'ı, P K K P Y D terör örgütünü, Suriye Milli Ordusu'nu ve bölgedeki diğer aktörleri Suriye'de olup bitenler konusunda yeniden düşünmeye itti.
Şam, P Y D, Moskova üçgeni. Mayıs ayının son günlerinde Suriye'nin kuzeydoğusunda P Y D'nin belediye seçimleri yapacağı Türkiye'de gündeme gelmeye başladı. Oysa P Y D Suriye'nin kuzeydoğusundaki ilk seçimleri iki bin on yedi yılında yapmıştı. Detaylarını anlatmayacağım fakat bu süreç A B D'nin desteğiyle P Y D'nin kontrol ettiği bölgeler genişledikçe devam etti. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda yeni seçimler gündeme geldi. O arada P Y D toplumsal sözleşme dediği metin üzerinde de güncellemeler ve değişiklikler yapıyordu. Bu süreçte ne A B D'den ne de Rusya'dan bir ses çıktı. Tersine A B D P Y D'yi sahadaki ortağı olarak benimserken Rusya da P Y D'den tamamen uzak durmadı. P Y D'nin nasıl A B D'de bir ofisi varsa Moskova'da da var. Nasıl P Y D'li isimler A B D'ye gidip yetkililerle görüşüyorsa Rusya'ya da gidip görüşmeler yapıyorlar. Hatta Rusya'da A B D'dekine göre daha üst makamlardan kabul gördüler. Barış Pınarı Harekatı başlamadan iki ay kadar önce Rus yetkililerle P Y D'liler arasında görüşme yapılırken sonraki yıllarda ne zaman Türkiye P Y D ve Y P G'yi köşeye sıkıştırsa Moskova ve Washington devreye girdi. Bu süreçte A B D sahadaki ortağını yaşatmaya çalışırken Rusya, Suriye hükümetinin kuzeye doğru ilerlemesinde P Y D'yi uzun vadeli bir araç olarak gördü. Aslında mantık çok basit. Türkiye, P K K, P Y D'yi sıkıştırdıkça yok olmaktan korkan örgüt, yaşamın, dolayısıyla Rusya'nın ya da A B D'nin kanatları altına sığınmaya çalışıyordu. Bu süreçte A B D askeri varlığını azaltırken Türkiye'nin her askeri tehdidinde Suriye ordusu mermi harcamadan yeni yerler kontrol etmeye başladı. Bu süreç günümüze kadar süre geldi. P Y D'nin seçim girişimi. Peki bu anlattıklarımla P Y D'nin seçim yapması arasında nasıl bir ilişki var? Sizi bir yıl geriye götüreceğim. Suriye'nin Arap Birliği'ne geri döneceğinin anlaşıldığı günlerde P Y D ile Suriye hükümetinin kontrolündeki göstermelik muhalefet arasında bir görüşme süreci başladı. Aynı günlerde Türkiye ve Suriye yetkilileri arasında görüşmeler planlanıyor ve kamuoyu önünde liderlerin görüşebileceği bilgisi paylaşılıyordu. on sekiz Nisan iki bin yirmi üçte başlayan bu görüşmeler, görünürde Suriye hükümetine alternatif sunma amacı güden bir üçüncü yol olarak tasvir ediliyordu. Fakat unutmamak gerekir ki merkezi hala Şam'da bulunan ve Suriye'de olayların başladığı dönemde kurulan Demokratik Değişim için Koordinasyon Komitesi adlı yapının adı muhalif, kendisi hükümet yanlısıdır.
Bu yapıyla P Y D arasında başlayan süreç meyvelerini iki bin yirmi üç ortalarında vermeye başladı. Temmuz ayında Rusya, Türkiye, İran ve Suriye Dışişleri Bakanları arasında toplantı yapılacağı konuşulurken Ağustos iki bin yirmi üçte P Y D'nin toplumsal sözleşme planı somut metne dönüşmeye başlamıştı. Ertesi aysa Dışişleri Bakan Yardımcısı Mikhail Bogdanov, Türkiye ve Suriye arasında bir yol haritası üzerinde çalışıldığını söylemişti. Ancak önemli bir sorun olduğunu anlamak hiç de zor değildi. Beşar Esad Türkiye ile konuşmaya yanaşmıyor, hatta Türkiye'yi kızdıracak şekilde işgalci suçlamaları yapıyordu. Nihayetinde P Y D Aralık ayında kendince bir anayasa taslağı hazırladı ve bu çerçevede bir yol haritası belirledi. Bunun da detayına girmiyorum. Fakat sözde muhaliflerle P Y D'nin ortak girişimleri sonucunda hazırlanan yol haritası içinde ilginç bir cümle dikkat çekiyordu. Bu cümle kabaca şöyle tercüme edilebilir. Siyasi çözüme inanan savaşçıları yeni bir ulusal orduya entegre eden bir askeri konseyin kurulması ve bunun yanı sıra güvenlik kurumlarının yeniden yapılanması yoluyla ademi merkeziyetçi kapsayıcı bir demokratik Suriye'nin kurulması için yol haritası. Yani Y P G'yi bir şekilde Suriye ordusuna entegre etmenin yolu bulunur mu acaba? Sonrası biliniyor zaten. P Y D seçim yapacağını, kurumlar kuracağını filan söyledi. Önce Nisan, sonra Mayıs, en son Haziran'da seçim yapacağız dedi, yapamadı. Seçim neden yapılamadı? Ocak iki bin yirmi dörde gelindiğinde Ankara-Şam diyaloğu rafa kalkmış görünüyordu. Fakat işi gücü Irak-Suriye olanlar acaba A B D Irak'tan çekilir mi, çekilirse Suriye'de kalabilir mi diye tartışırken Putin'in Suriye özel temsilcisi Lavrentiev yirmi beş Ocak'ta ilginç bir cümle kullandı. Kürt özerk yönetimi Amerikan askerlerinin er ya da geç Suriye'den ayrılacaklarını ve sorunlarını merkezi hükümetle çözmek zorunda kalacaklarını anlamalıdır, dedi. Sonra da P Y D'nin A B D'den şüphesinin arttıkça Moskova ve Şam'a nasıl yaklaştığını, şüpheleri dinince nasıl A B D'ye geri döndüğünü kendi cümleleriyle anlattı. Aylar böylece geçerken on sekiz Nisan iki bin yirmi dörtte P Y D yine Şam'la görüşme girişimlerinden bir sonuç alınamadığını ilan etti. Oysa kendince petrolü paylaşmayı, müzakere yapmayı öneriyordu. Hatta daha ileri giderek Şam hükümetiyle diyalog yoluyla kaybedilen tüm Suriye topraklarını geri almaktan bahsediyordu. Özetle gel anlaşalım, Türkiye'ye baskıyı beraber kurarız demeye getiriyordu. Tüm bu adımların karşılığını Mayıs iki bin yirmi dörtte A B D'den aldı. A B D seçimleri desteklemiyoruz, zamanı değil derken sanırım ne yaptığını görüyoruz. Hem bizi Türkiye ile karşı karşıya getirip hem de Moskova'ya göz kırpma oyununu yutmadık manasında bir tepki verdi. Son bir yılı bu şekilde anımsatmaya çalıştım. Buradan doğrudan son günlere gelelim.
Son günlerde Kuzey Suriye'de ne oluyor? A B D sonrasına hazırlanan sadece Şam, Moskova ve P Y D değil, Türkiye de olan biteni dikkatle izliyor. Türkiye, P Y D'nin seçim yapmasını neden bir tehdit olarak gördüğünü zaten açıkladı. Suriye'nin bütünlüğünü korumanın en önemli yollarından birisi ülkenin siyasi birliğinin de korunması. Ayrıca terörle mücadele Türkiye için en önemli gündem maddesini oluşturuyor. Fakat Türkiye'nin tek gündemi terörle mücadele değil. Türkiye'de her geçen gün daha önemli bir tartışma konusu haline gelen Türkiye'deki Suriyeliler meselesi Suriye'de varılacak bir anlaşmayla yakından ilişkili. Suriye meselesi gündeme geldiğinde Türkiye'nin sürekli altını çizdiği konuların başında Suriyelilerin ülkesine gönüllü geri dönüşünün teşvik edilmesi geliyor. Bu konuda bazı adımlar atılsa da önemli bir ilerleme sağlanamadığını görmek hiç zor değil. Bu nedenle son aylarda gönüllü geri dönüşün sağlanması için ciddi adımlar atılmaya ve projeler yapılmaya başlamıştı. Bunun meyvelerini son haftalarda daha sık görmeye başladık. Peki neden son dönemde bu konunun önemi arttı? Türkiye ile Suriye arasında görüşmelerin yeniden başlayabileceğine dair açıklamalar birkaç gün öncesinde konuşuldu. Hatırlayınız, P Y D'nin seçimleri ertelemek zorunda kaldığı süreçte Beşar Esad, Suriye'de Kürtlerle ilgili kısa vadede önemli gelişmeler olacağını söylemişti. Aslında mesaj doğrudan Türkiye'ye yönelikti. Sen P Y D'ye seçim yaptırmayacağını söyledin, ben de durumu yakından izliyorum. Bu açıklamadan kısa bir süre sonra Esad söylemini değiştirmeye başladı. Bir yıl önce olan biten her şeyden Türkiye'yi suçlayan bir dil kullanırken egemenliğe saygı temelinde görüşmeler olabileceğini söyledi. Hemen ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlere karşılık görüşme mümkün içerikli mesajı geldi. Böylece Ağustos ayında P Y D seçim yaparsa operasyon olur mu diye tartışmayı bıraktık. Ankara ve Şam uzlaşırsa P Y D'yi etkisiz hale getirirler mi diye konuşmaya başladık. Türkiye'nin öncelikli meseleleri. Takvimin yaprakları çok hızlı değişiyor. A B D'de başkanlık seçimlerinin yapılmasına yaklaşık dört ay kaldı. Sonrasında Ukrayna'da ve diğer çatışma alanlarında değişim olması için yine belli bir süre gerekir. Fakat Türkiye ile Suriye arasında on iki yılda biriken sorunların çözülmesi için bugün adım atılsa belki birkaç yıl çaba sarf edilmesi gerekecek. Bu nedenle Türkiye ile Suriye arasında görüşme trafiği yeniden başladı. Elbette önce güvenlik yetkilileri, sonra diğer kurumlar, belki de en sonunda liderler. İşte bu süreçte Türkiye'nin masaya oturmadan önce ilerleme kaydetmek istediği hususlar var. Suriye hükümetinin ülkesinden ayrılan Suriyelileri geri kabul söyleminin büyük kısmı gerçekçi değil. O nedenle Türkiye gönüllü geri dönüşü hızlandırmak istiyor. Bunu yapmanın ilk yolu da Türkiye'de yasal yollarla bulunmayan kişilerle gönüllü dönüşü sağlanacak kişileri birbirinden ayırmak.
Son dönemde kaçak yollarla Türkiye'ye gelen Suriyelilerin geri gönderilmesi konusundaki adımların hızlanmasının ana nedeni Ankara-Şam görüşmeleri başlarsa, başladığında Türkiye üzerindeki baskıyı azaltmak. Fakat bu sürecin elbette kolay olmadığı söylenmeli. Türkiye'ye yönelik olaylar provokasyon mu? Yasal olmayan yollardan Türkiye'ye gelenlerin geri gönderilmesinin hızlandırılması ve Türkiye'de Suriyelilere karşı artan tepkinin istenmeyen bir biçimde somutlaşması üst üste gelince Suriye'nin kuzeyinde şiddet olayları başladı. Türk makamları, vatandaşları, kurumları ve bayrağı hedef alındı. Bazılarına göre bu olaylar son dönemdeki gelişmelere karşı sahadaki protestolardan ibaret. Bence öyle değil. Bir kere son derece örgütlü olduğu görülüyor ve bu nedenle açık bir provokasyon olduğunu söylemek yanlış değil. Fakat uzun süredir çözülemeyen bazı sorunlar olduğunu da kimse inkar edemez. Nedeni ve gelişim süreci her ne olursa olsun Türkiye'nin Suriye dosyasında birçok madde var. Öncelikli mesele elbette terörle mücadele. Fakat Suriye'nin kuzeyinde ne olacağı ve Türkiye'deki Suriyelilerin geri dönüşlerinin en az soruna neden olacak şekilde nasıl sağlanacağı da zorlu gündem maddeleri olarak önümüzde duruyor. Bir yıl sonra yaşanabilecek gelişmelere şimdiden tedbir almak devletlerin en önemli görevlerinden birisi. Bu sürecin sancılı geçeceği de belli. Fakat bugün tedbir alınmazsa bir yıl sonra çok daha zorlu bir sürece gireceğimizi söylemek için analiz yapmaya gerek yok.